Biz Çorum Sungurlu Tirkeş köyünde çiftçilik yapmaktayız. Kuzenimin isteği üzerine araştırmalar sonucunda TerraCottem'i kullanmaya başladık. 15 dönüm arazide 13 kilo DAP'la 2 kilo TerraCottem katkısıyla tarlamıza ekime başladık. Şöyle göstereyim. Sırayla DAP ve TerraCottem karışımını gübrenin içine döküyoruz. Bunu karıştırıyoruz. Dönüme 2 kilo olacak seviyede katkı sağlıyoruz. TerraCottem'i DAP gübremizin içine güzelce karıştırıyoruz. Biz bu sene deneyeceğiz. Geriye kalan biçme, ilaçlama zamanında gene videolarımızda TerraCottem'e katkıda bulunacağız. Cümleten kolay gelsin. Hayırlı bereketli kazançlar olsun inşallah.